Hadi asansörün düğmesine bas oğlum. Ayıcını al. Ayıcın yere düş. Al. Hadi oğlum. Hadi düğmeye bas. Basabiliyor musun? Aferin sana. Tamam. Bir kere yeter. Bekliyoruz. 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 Kapı açılsın, tamam mı? Evet, dur kapı açılsın önce. Kapı iyice açılsın. Hayır, kapı açılmadan olmaz. Kapı açılsın. Şimdi biniyoruz. Hayır, o değil. Yanlış düğme oğlum. Yanlış basıyorsun. Ayıcını yere sürme. Ayıcını yere sürme oğlum. Ayıcın, ayıcın yere düştü. Ayıcını al. Ayıcını al. Ayıcını al. Hadi al gidiyoruz. Hadi geldik. Hadi gel. Hadi açıldı kapı. Hadi kalk. Kapı açıldı. Fırla. Hadi koş. Hadi koş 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 koş. Koş Kaan. Hadi koş Kaan. Gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun Kaan? Ayıcını mı sallıyorsun? Hmm. Ama düşmüş, oturtturalım mı oğlum? Hadi salla. Salla, hadi salla uyusun. Efendim, efendim. Sen de mi bineceksin? Sen de bineceksin. <laughs> Hadi, hadi sen onun yanına mı bineceksin? Tamam. O zaman Ayıcını da kucağına al, tamam mı? Tamam. Dur. Evet. Hadi şarkı söyle Ayıcığına. Ayıcığına şarkı söyle oğlum. Söyledi mi şarkını? Ha? Eğlendir Ayıcığını. Ne, ne oldu? İnecek mi? Onu çıkarırsan düşersin. Onu çıkarmıyorsun.